Uh, evet arkadaşlar. Oğlakları da getirdik. Kuzuları da koyduk daha. Şöyle meğreşme sesleri. Bozok da annesini kaybetti. Bozok! Çok güzel bir diş arkadaşlar. Güzel damızlık dişlerden. Bunu koyacağız. Babam böyle bu renkteki hayvanı seviyor arkadaşlar. Bak ne yapıyor? <laughs> Ben aşağıda kırmızı yer var. Kuzuları da koyduk. Kuzular nerede? Ya orada çıkıyorlar. Fark ettiyseniz zaten <laughs> ufak ufak geziyorlar. Siyahlar belli oluyor da beyaz zaten belli olmuyor. Allah dur Bozok. Bozok biraz susar mısın? Bozok. Hey. Biraz susar mısın? Tamam. Hadi. Bağırabilirsin artık. <laughs> Bozok. Şunlar ikisi zaten. Mıstık nerede benim? Bak mıstık geliyor. Adamım dekiş geliyor bak. Annesinin yanında geliyor. Görüyoruz bak nasıl geliyorlar. Küçük küçük. <laughs> El işlere bak. Bozok ha? Aferin. Aferin. Ee, hayır. Hayır bırak onları bak. Onlar iyi değil. Gel. Anne nerede? He? Çaputçu seni. Her tarafı kemiriyor arkadaşlar ya. Ne bağcık koyuyor. Ne ip koyuyor. Hepsini kemiriyor değil mi lan? Ama güzel keçi olacak inşallah. Şöyle bakın. Annem bakıyor zaten bunları yemle besliyordu. Normalde arkadaşlar nereye çıkacak on tane oğlağımız vardı. Yani iri olarak bunlar bir. Oğlağımızın birinin gözünde bir yara çıkmış. Gözünün orası şöyle şişmiş biraz. Ben koyuvermek istemedim. Şöyle kalsın. Yem kalsın. <sighs> Onu getirmedik, bir tek bu kaldı. dokuz tane oğlak şu anda merada. on tane kuzu merada. Ben kuzuları normalde cuma günü koyuvermiştim. İşte dün şeye gittim. Tavşan'a gittim. Motorun yapacak birkaç işlemleri var efendim, muayene gidecek. Bunları yaptırdım. Vitesleri göstermiyordu motorun. Vites müşürü kopmuş. Nasıl becerdiysek hali. <laughs> İşte bugün de bunları koyuverdik. Bakalım şöyle gidiyorlar. Öyle kalma pek yapmıyorlar ama arkadaşlar. Bakıp göreceğiz. Zaten bugün hayvan havalı kapacağız. Yani normal şeyim var arkadaşlar. İşte ses bombası var yanımda. Bir de çantamda suyum var. Gözüküyor mu? Suyum var. Aha telefon gitti. Bir de suyum var. Bugün şu karşıdaki avlu bizim. Şurada tam şurada saçlı bir yer gözüküyor. Üstü saç. Buraya bugün kapacağız. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Ardın zeminde işte orası. Saçın orada bizim kendi avlumuz var. Hayvanları burada kapıyoruz. Gidiyoruz, yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra tekrar gelip tekrar koyacağız. Zaten öğlenleri pek ya, ne yayılıyorlar ne yatıyorlar arkadaşlar. Öğlenleri böyle kendi birbirlerine koşturup duruyorlar. Bir de oğlakları da koyduk. Oğlakları da ziyan bile. Hepsini oğlağı olmadığından. Tabi bozok olanı bulamadı. Annesi nerede bak. Annesi yukarı gök keçi. Kösele cinsinden o. Bozon annesi. Güzel. Güzel bir damızlık olacak. Uh. <laughs> Sarının da tasmasını da göstereyim. Sarının tasmayı kestik. Taktık.
Ulan Cemoş. Ulan emişine bak Allah seni de. Kızım. Cemoş. Bozok kalacak. Şu öndeki Cemoş kalacak. E, mıstık kalacak. Normalde arkadaşlar hepsini ko koyma şansımız olsa keşke. İşte olmuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle daha kibar oldu. <laughs> Ne yaptın lan? Heh. Hayvan çoğaldı. Ey kızım ey. Ey. Sabahleyin çıktı annemin arkasını bırakmıyor. <laughs> Annem baktık lan. Annem baktığından bundan ilgilendiğinden annem seviyor. Değil mi kızım? Cemoş koş kız koş. Bozok sen de koş. <laughs> Hayvan artık böyle bir neşeleniyor arkadaşlar. Böyle oğlakla çıktım meralara, kuzula, oğlakla. Hem evdekinden işi birazcık daha rahatlıyor. Daha meraya çıkacak otuz kadar oğlak var. dokuzunu koyduk sadece tabii. Daha otuz tane daha adamda oğlak var. Bunları da artık arkadaşlar onar on beş şeklinde on beş on beş ikiye böleriz. Bir hafta bir hafta alıştıra alıştıra. Bunları da alıştıracağız inşallah. Değil mi dostum? He? Şöyle gidelim biraz. Çevirelim. Güzel karnlarını doyursunlar. Güzel yesin bidirtler. Görüyorsunuz bakın. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar sulayıp hemen köye doğru yöneliyoruz. Şey oğula doğru. <laughs> Köye doğru nereden çıktı? Ağız alışkanlığı olmuş. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Güzel bir sulayalım bunları. O atladı suyun üstünde. Bir şey olmaz. Hava sıcak arkadaşlar. Allah Allah, hava güzel. Lan oğlum şş. Lan! Oğlum buraya gel, buraya gitmeyeceğiz bir yere. Bugün köy şey avul. Bunu şöyle bir rahat rahat arkadaşlar. Evde yemeğimi yiyin yiyin gelin. <laughs> Eyvah benim kanki sıcaktan bayılacak yolum. Şuna bak. Allah sinek. Mıstık, istence mıstık. Düşersin ben bir durladan. <laughs> Mıstık görüyorsunuz mu? Hop anasını altına işte. <laughs> Mıstığa bak, mıstığa nasıl uçuyor valla. Hadi devam edelim. <laughs> Hop, şşş, stop stop, oraya değil. Stop. <laughs> Oraya değil bugün. Kuzularına bak. Kuzular annelerinin su içiyorlar. Koçum. Al sana emanet. Tamam oğlum. Tamam. Sarıyla size emanet. Tamam. Haydi bakalım. Ben gidiyorum arkadaşlar. Hayvanı kapadık. Uf, gidiyoruz artık. Artık Pudik'le Sarı'ya emanet burası. Gidiyorum Pudik ben. Bunu bir isteyeyim. Evet arkadaşlar. Geldim oğlum yanına. Altından daha doğrusu tuz vermek için. Gelenlere bakın. <laughs> Oh, yoruldum. Sırtıma da tuz var. Allah. Ne yaptınız lan? Bu senin ilk avı bekleyişleri. Ne yaptınız? Ben tuz vermeye gittim. Tuz vermek için ben. Ey. Ey Mus, ey George. Allah. Hadi tuz vermeye gideyim. Haydi tuz vermeye gideyim. Gidiyoruz sonra tuz vermeye. <laughs> Evet arkadaşlar, tuzla geldik. Şöyle göstereyim. Üzümün içinde tuz var. Şöyle göstereyim. Böyle sepeceğiz üç tane. Ee, tuz. Ondan sonra süt yemi. Bir de kepek. Köpeklerin yediği yal yani arkadaşlar. Üçünü bir karıştırıp veriyoruz. Şöyle bir yere sabitleyeyim ben telefonu. İzlemeye başlayalım arkadaşlar.